Efendim, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli Kuzey Irak'taki terör saldırısının ardından açıklamalarda bulundu. Tertemiz şehit kanları yerde kalmayacak, sorulacak hesap mahşere bırakılmayacaktır dedi. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli X sosyal medya hesabından terörle mücadele ve şehitler için açıklamalarda bulundu. Bahçeli elbette tertemiz şehit kanları yerde kalmayacak, sorulacak hesap mahşere bırakılmayacaktır dedi. M H P lideri teröre karşı sıfır tolerans hareket etmek mutlaka bir beka konusudur açıklamasında bulundu. Yüreklerimize ateş düşüren canilerin barındığı, sığındığı, saklandığı, silahlandığı, eğitildiği, araziye sürüldüğü her yer açık ve meşru hedeftir dedi. Son terörist ele geçirilinceye kadar, etkisiz hale getirilinceye kadar yılgınlık, yorgunluk, geri adım yoktur. Irak ve Suriye'nin kuzeyinde terör devleti kurmak için faal halde bulunanlara müsaade edilmeyecektir. Bu uğurda her şey göze alınmıştır. Bütün terör kampları havadan ve karadan ateş altına alınmalıdır. Hangi ülke karşımıza çıkarsa çıksın aynı kararlı muamele onlara da gösterilmelidir ifadelerini kullandı.